Selamünaleyküm, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. BenimŞehrim YouTube kanalında bir fabrika ayarı programında daha beraberiz. Bizleri böyle güzel vesilelerle buluşturan Cenab-ı Allah'a sonsuz hamd ediyoruz. Hayati Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız canım efendim?
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Allah iyilik sağlık versin. Şimdi biz programlarda anlatıyoruz insanlara, diyoruz ki çok da böyle, özellikle de benim ağzımda iğreti durmakla beraber bu dünyanın bir sonu var, hepsi bitecek. Öteki tarafa hazırlıklı olalım, kendimize bir çeki düzen verelim falan diyoruz ama özellikle genç arkadaşlarım için diyorlar ya evet ya aslında bu Hayati Hoca arada bir şöyle timeline'da karşıma çıkıyor. Aslında doğru da söylüyor ama neyse bakalım şimdilik geçelim falan ya da ya tamam başlayalım ama nereden başlayalım ee, sorusu gündeme geliyor. Dünya saldırıyor resmen çocuklara, hepimize saldırıyor, tahaccüm ediyor. Ee, Başlamaya niyeti olan insan nereden başlamalı? Bunu konuşalım istiyorum. Sizce de münasipse hocam.
Gençlerimiz bilsinler ki, bilirler ki <laughs> onlara çok saldırıyor da bize az saldırıyor falan değil. Dünya bir yüzüyle, bir şekliyle gence de yaşlıya da saldırır. Gençlikte şehvetin, yaşlılıkta şöhretin esiri olur insan. Yani bir, bir yönü yok. Gençlikte biraz bunun tabii enerji yüksek olduğu için, tecrübe az olduğu için biraz hataya düşme ihtimali fazla olabilir ama hepimiz bu tehdide maruz bulunuyoruz. Hepimiz e, dünyaya meyletmek, onu sevmek tehlikesiyle karşı karşıyayız. Nereden başlamalı? Elbette şu, önce şunu söyleyeyim. Bu işi başarmış olan birine sordular. Davud-u Tai. Bundan bin iki yüz küsur sene önce yaşamış güzel bir Allah dostu. Efendim, nasıl bu hale geldiniz dediler. Nasıl oldu da bu kadar badireyi atlattınız? İnsanların meylettiği şeylere meyletmediniz. Dönüp bakmadınız ve kamil bir insan olmayı başardınız.
Hı hı.
Estağfurullah dedi. O iş öyle değil ama yani gördüğünüz olumlu şeyler nasıl ortaya çıktı söyleyeyim. İki yol göstericim oldu. Birisi bir kedidir, birisi de şarkı söyleyen bir kadın dedi. Kediden ne öğrenmiş olabilirsiniz dediler. Fare bekliyordu, dikkat kesildim. Fare deliğinin ağzında öyle dikkatli, konsantre bekliyordu ki bıyığı oynamıyor, Nefes aldığını hissedemiyorsunuz. Dakikalarca bekledi bir lokma et için. Ondaki bu dikkati görünce, bu konsantrasyonu görünce utandım. Ey Davud, sen insansın, utan. Bir defa karnını doyurmak için bu zavallı kedi bu kadar dikkatliyse sen <laughs> ilimde, öğrenmekte, hocalarını dinlemekte daha dikkatli olmalısın dedim.
Allah Allah.
Dikkatimin dağılmasına müsaade etmedim. Basit gibi görünen bu hadise bize şunu öğretiyor. Beynin en esaslı fonksiyonu dikkattir. Aklın terbiyesi dikkattir. Dikkatimiz dağıldığı için görmeyiz ayan beyan ortada olan hususları ve gaflete düşeriz. İkincisi, bir kadın beni irşad etti, bana yol gösterdi. Sarhoş, yarı çıplak bir kadındı. Meyhaneden şarkı söylüyordu. Ben de oradan geçiyordum. E şaşılmaz mı yani? Erkeklerin arasında yarı çıplak, sarhoş vaziyette şarkı söyleyen bir kadın Hazreti Davud-u Tai'ye ne demiş olabilir? Ben sözlerine baktım dedi. Ben şarkısından bana ne, meyhaneden bana ne? Sözler şuydu: hangi güzel göz vardı ki yere akmadı, hangi güzel yüz vardı ki toprak olmadı.
Ya.
E, dünyadan soğudum dedi. Yani güzellik denen şeyin, yani insanların güzel dediği, tutulduğu şeylerin geçici olduğunu, çürüyüp toprak olduğunu, efendim, Ayaşlı Şakir, Muallim Şakir bir şiirinde şöyle söyler, e, ben diyor batanları sevmem. Ee, İbrahim Aleyhisselam'ın güneşe bakıp, aya bakıp, yıldızlara bakıp hepsinin battıklarını gördükten sonra tefekkür vazif durumunu, serüvenini ayet-i kerime bize bildiriyor.
He.
Ee, ben diyor batanları sevmem. Her sevadı zülfe meyletmez dili sevda karin, her peri ruya bakmaz, dide-i nadide bin. Efendim, şiir okumayı boş verelim şimdi, şey anlaşıldı yani, nükte.
Evet.
Bunu günümüz insanına, gençlerimize bir şekilde sunmak için web sayfamda elektronik olarak okuyabilecekleri P D F formatında bir iki kitap koydum. Bunlar aklı ve kalbi terbiye, yani temel bilgileri öğrenme konseptinde bu kitaplardan birincisi. İkincisi de onu anlattığı için aleyhissalatü vesselam ona sevgi hasıl eden, kalp, kalpte sevgi, yani onu tanıyınca, hakkında bir şeyler öğrenince sevgi hasıl olur.
Hı hı.
Aklı ve kalbi terbiyeyi bu iki esere bırakmış ecdat. Bin yıllık bir tecrübe var bu hususta, bu coğrafyada.
Hı hı. Hı hı.
Ben ondan istifade ederek gençlerimize vasiyet olarak web sayfama koydum. Maksat buydu.
hayati inanç nokta com dostlar. hayati inanç nokta com'da
Evet, web sayfamda tavsiye ettiğim kitaplar dedim. Beş kitap var orada ama ikisi bir ve iki.
Tam sorunuza cevap mahiyetinde hani Davud-u Tai'nin aklı ve kalbi terbiye için kediye ve şarkıcı kadına bakması gibi biz de orada iki kitap koyarak, bunlar çok meşhur kitaplardır, çok tanınan kitaplardır. Fatih Sultan Mehmet merhumun iki ayrı hocası tarafından kaleme alınmıştır. Böyle ağır ilmi, anlaşılması zor kitaplar olmadığı için yani insanlara şefkat gösterilmiş. E, herkes alim değil, herkes her şeyi kavrayamayabilir. Yani gündelik hayatta herkese asgari miktar lazım olan, bundan sonra ilerlemek isteyen istediği gibi ilerlesin diye düşünülmüş ve bu iki temel eser yüzlerce yıldan beri insanımıza feyiz vermiş, insanımızı yetiştirmiş.
Hı hı.
Bugünkü insanın ihtiyacı da bundan farklı değil.
Nedir onlar hocam o eserlerden de? Çok kısaca bir.
Biri Miftahül Cenne, Sultan Fatih'in hocası Muhammed bin Kutbüddin İzniki tarafından yazıldı. Biz onu matbaa ilk defa bize geldiğinde basarken e, mizampajına iki mızrak koyduğu için e, sanatkar mızraklı ilmihal diye duyduk. Öyle şöhret buldu.
Hı hı.
Diğeri de yine Sultan Fatih'le mektupla devamlı haberleşen, davetine de hatta icabet için yola çıktığı halde kendisi vefat ettiği için görüşemediği Molla Cami Hazretlerinin bir eseridir. Şevahidün Nübüvve. Hazreti Peygamber anlatır baştan sona. E, dediler ki bu kitabı okuyan Resulullah'a aşık olur. Yani eskiler işi böyle tutmuşlar. Sevginin olmadığı yerde hiçbir şey yok. Yani Efendimiz'i tanı, tanımaktan maksat onu sevmek. O, o sevgi hasıl olduğu zaman her şey düzeliyor. Yani biz e, günümüzde sevgisizlik yaşıyoruz Bekir'cim ya. Yani enteresan bir şey bu ya. Yani kimse kimseye güvenmiyor sanki. Bir de böyle bir gazlamalarımız var. Yani hiç ümit yokmuş gibi. Ya tamam böyle bir realite var ama sevgiyi kaybettiğimiz yer de belli. Yani bir kendimize gelip toparlayıp efendim dinimizi dosdoğru öğrenip yaşayarak e, sevgiyi kazanmalıyız. Yani sevgi nasıl hasıl olur diye eskilere sordular. Beraber yiyip içerek, beraber ibadet ederek dediler. Yani biraz da e, iç dünyamıza dönmek, kendimize dönmek e, çok ciddi ihtiyacımız. Kafamız çok karıştı. E, biraz korku başladı. Yani geçim korkusu enteresan bir şey. Şeytanın tuzaklarından biridir. Yarın ne olacak diye insanı bir te- tehlikeye sokar, endişeye sokar. Bitersiniz yani. O tuzağa düşmemek lazım. Vallahi yarın bir olsun bakalım yani. Bir dakika yani. Yarının ibadetini Allah benden istemiyor. Yarının rızkını da ben şimdi istemek yüzsüzlük olur.
Aynen öyle.
<laughs> Hiç telaşa mahal yok.
Aynen.
Bugün dünün yarını değil miydi? Ne oldu yani? Biraz müsterih olmalı, rahat olmalı insan ya. Allah Allah. Yani belki yarın yok. Belki ömür bitmiş olacak. Allah rızka kefil.
İmana değil.
Siz imanı kurtarmaya bakın.
Siz imanı kurtarmaya bakın. O bakımdan e, denenmiş olanı, bilineni yüzlerce yıldan beri insanımıza şefkat pınarı gibi hizmet eden bu temel eserleri biz de acizane vasiyetimiz diye koyduk ki yani insanımız biz yarın gittiğimizde bize de bir dua hissesi düşsün diye.
Ya. Adamın biri hani genelde hep şey derler ya, bu kadar günaha batmışsın, bu dakikadan sonra namaza başlasan ne olacak, tövbe etsen ne olacak? Şeytanın en kullanışlı, <laughs> en kreatif yalanlarından biridir.
<laughs> Malzemesi.
Çok çok insanın imanıyla oynamıştır. Bir yerde okumuştum geçen de, bir terzi var, böyle serkeşane bir hayat yaşıyor. Yaşı da gelmiş elliye falan. Böyle kamil bir adam giriyor içeriye. Onu da seviyor aslında, istiyor ki kurtulsun. Atıyorum Mehmet. Ya Mehmet diyor, sen iyi terzisin be diyor. Vallahi herkes de sana çok böyle şeyle, Metü Sena'yla bahsediyor sana. Öyleyiz diyor ya, şükürler olsun. Sana bir şey soracağım diyor. Sen diyor kaç yıldır kumaş kesiyorsun böyle diyor. Diyor ki işte kırk yıldır bu makas elimde. Ya diyor sen şimdi bu kumaşı keserken içeriye bir hırsız dalsa, senin diyor şu para kasana şu çekmeceye el atsa, oradan akçeleri alsa gitse. Sen de buna şahit olsan bu kumaşı yine böyle mükemmel kesmeye devam edebilir misin diyor. Diyor ki yok, nasıl edeyim diyor ya, hırsız bırakacağım. Kayar diyor, bir şey olur, yapamam diyor. Peki diyor sana tövbe et denince sen sürekli tehir ediyorsun. Azrail hele bir gelsin bakalım tövbemizi ederiz diyorsun. Şu diyor kırk yıldır basit bir hırsız karşısında bile kırk yıldır yapa geldiğin işi yapmaya devam edemiyorsun da Azrail karşısında kırk yıldır tehir ettiğin tövbeyi nasıl edeceksin diyor ya.
Allah Allah.
Sen ne zaman düzeleceksin diyor. Haydi bir tövbe et bakalım, yola gel. Aslında senden adam olmaz. Bu kadar günaha batmışsın. Bundan sonra yapsan da bir şey değişmez yalanıyla beraber en güzel metotlarından biri ertele, hele bir evlen. Ben kendimden çok iyi biliyorum.
Ya
Üniversitede hep öyle dedim. Evleneceğim. Eşimle birbirimizi sabah namazlarına kaldıracağız. Çok güzel bir hayatımız olacak. <laughs> Ben imam olacağım, o cemaat olacak. Ama bunun böyle olmadığını fark ettim. An bu an, vakit ne zaman ezan okunmak üzere, o zaman kalk şimdi abdestini al ve başla. Ertelememek çok kilit bir şey herhalde, değil mi hocam?
bir hadis-i şerif. Ben bir alimden şunu işittim efendim. Her alimin kendine rehber ittihaz ettiği, düstur kabul ettiği bir hadis-i şerif vardır. Biz iki kelime kısa bir hadis-i şerifi düstur edindik demişti. Helekel müsevvifun, sonra yaparım diyenler helak oldu. Sonra yaparım diyenler helak oldu. Ve izah ettiler. Dikkat edin, helak olur değil, olacak değil, oldu.
Oldu. Ha.
Ve devam ettiler izaha. Ne zaman helak oldu peki? Bunu dediği anda. Sonra yaparım. Bitti.
Müthiş bir şey bu. Ben aynı zattan zamanın kıymetini bilmeyen hiçbir şeyin kıymetini bilmez sözünü de işitmişim.
Vay be.
Yani çok güzel söyledin. Evet, an bu an, dem bu dem. Şeyh Galip Üstad koskoca divanını nasıl bitiriyor? Bak son mısra, müfret mısra, beyit bile tek mısra koymuş yani.
Hı hı. Hı hı.
Geçti gün ferdayı ko saat bu saat dem bu dem. Geçti gün ferdayı ko. Bırak yarın ya gelir ya gelmez. Geçti gün ferdayı ko saat bu saat dem bu dem. An bu andır, saat bu saattir.
Bu saat.
Şu anın kıymetini bilmiyorsan hiçbir şeyin kıymetini bilmezsin. Yani şeytanın o kullanışlı silahına hedef olmamak bakımından bizim de en kullanışlı zırhımızdır.
Evet.
En esaslı müdafaa silahımızdır, savunma silahımızdır. E artık ahmaklığın lüzumu yoktur. Yeter yani.
Na- namazdan mı başlamak lazım hocam?
Hakikaten yeter. Namazdan başla. Her şey, her şey onun.
Önce oradan değil mi?
E, imat diyor, direkt diyor. Karadenizli hoca <laughs> kürsüden. Namaz dinin demiş, kelime gelmemiş aklına. Namaz dinin gazıdır değil mi?
Ne demiş?
<laughs> Gazıdır.
Gazı.
<laughs> Direkt ya, namaz dinin direğidir.
<laughs> Eyvallah.
Es-salatu imadü'd-din. Bu konu çok önemli. Yani İngiliz geçen de bir, bir temas ettiydik galiba bu, şu, yine bu programda.
Hı.
Ee, bakanlar diyordu Arnold Toynbee, Türk toplumuna bakanlar içkiyi sünnet zanneder. Namazı da en dindar Müslümanların harcı olan ekstra bir ibadet zanneder, Ekstremist gibi yani.
Ekstremist gibi yani.
Ekstremist zannederler.
Evet.
Öyle değil. Hepimiz için elzem, olmazsa olmaz. Direkt mesabesindedir. Her şeyin düzelmesi oradan başlar. altmışıncı yılıma girdim ömrümde. Namazı düzelttiğin kadar her şey düzeliyor. Namaz bozulduğu kadar her şey bozuluyor.
Aynen öyle.
Tecrübeyle sabit.
İmam-ı Gazali Hazretleri'nin zannediyorum bir sözü vardı.
<laughs>
Diyordu ki talebelerine sor, söylemiş. Yağmurlu ve fırtınalı bir gecede diyor yanan bir mumu söndürmeden sokakta bir evden bir eve nakletmek ne kadar zor ise namaz kılmayan bir Müslümanın imanını muhafaza etmesi de o kadar zordur.
Allah.
Dediğinde talebelerden biri diyor ki ya buna söner diyelim diyor direkt. Yani niye bu kadar zorluyoruz?
Evet.
Efendim deyince diyor ki umulur ki Allah rahmet eder. Ben söner diyemem diyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Orada da başka bir ölçü veriyor yani.
Allah Allah Allah.
Sadece zorluğunu, imkansızlığını verebiliriz ama kapıyı kapatma hakkı bizde değil diyor.
Ama
Ne kadar güzel anlatmış. Namaz gerçekten önemli hocam ya.
oradan başlayacağız. Her şey onunla başlıyor. Evladımıza yapacağımız en güzel iyilik de odur. Örnek olsa, nasihat ederek değil. Örnek olarak beraber yaşayarak. Ne demişti bir eğitimci? Anlat dinleyeyim, göster seyredeyim, yaptır öğreneyim.
Ee, yani namazı ilmini öğrenmek değil mesele. Eğitim, bizzat tatbik. Yani yan yana namaz kılan baba ile evlattan daha sevimli ne var bu dünyada ya? Demin ne güzel söyledin ya hanım arkada falan, işte güzel bir rüya. Ama onu gerçekleştirmek şu an kılmakla olabiliyor. Başka türlü yolu yok. Cenab-ı Hak bundan mahrum etmesin. Hep dua ettiğim bir şeydir Bekir. Sen de bir sırrımı sana seninle paylaşayım. Bu kadar izleyen de şahit olsun. Bana namazın lezzetini bahşet ya Rabbi diyorum. Çok büyük bir zevk olduğunu, lezzet olduğunu işittim. Hatta o kadar ki bu lezzeti alan hiçbir lezzet aramaz diye işittim. Tadanlardan işittim. Ama büyük bir ihsan bu. Umuyorum ölmeden önce, yani bir nasip bir, bir vakitte olsa, bir vakitte, bir anda olsa namazın lezzetini Cenab-ı Hakk'ın ihsan etmesini ümit ediyorum.
İnşallah. Amin. Benim küçük oğlum imamlığı ben yapabilir miyim dedi geçenlerde bana. Tamam dedim. Büyük oğlumla beraber arkasına durduk. Daha ortaokul talebesi yani daha küçük. Başladı, okudu. Evet, telaffuz hataları falan var ama oldu gibi. Sonra merak ettim. Dedim ya şimdi manayı bozacak telaffuz hataları oldu mu acaba? Acaba ben çaktırmadan iade etsem mi diye bir hocamı aradım. Böyle böyle oldu. Namazı iade etmeli miyim? Kabul olmuş mudur dedim. Dedi ki belki de Allah'ın en çok kabul ettiği namazın o namaz olmuştur Bekir dedi. Evladının sana imamlık ettiği namazın olmuştur. Takılma bunlara dedi yani. Dedim ne kadar güzel bir şey elhamdülillah. Rabbim herkese nasip etsin.
Amin.
Yani bu televizyon programı, bir YouTube programı dostlar. Bu gelir geçer. İnternette izlersiniz, çevirirsiniz. Başka bir klip çıkar karşınıza. Çevirirsiniz, Guinness rekorlarını izlersiniz. Çok in-, enteresan şeyler var orada. Hepsi gelir geçer ama vallahi e, bizim diğer tarafa bizimle beraber gelecek, kabrimiz aydınlık olacak şey namazdır. E, bunu söyleyecek belki dünyadaki en son adam benimdir ama söylemesem de niye söylemedin diye sorarlar bana bu kadar ışık kamera üzerimize çevrilmişken. Lütfen ne olur namazlarınızı ihmal etmeyin. Bu fabrika ayarına dönmek mi dersin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakacak birazcık olsun yüzümüz mü olsun dersin. Biraz cebimizde bir şey götürelim. Varını veren utanmamış kabilinden. Allah hepimize <laughs> nasip etsin. Hemen şu an şimdi ne zaman başlıyorsanız bir an önce inşallah tehir etmeden başlayın. Siz bize de dua edin. Biz de namazın lezzetine varalım inşallah.
Amin. Eksik olma. Allah razı olsun.
Cemi cümlemizden bitirelim mi programı? Peki hocam. Çay da bitti zaten.
<laughs> Çay da gitti.
<laughs> Peki.
<laughs>
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim. Kıymetli dostlar, bizi izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Söylenmeyince bir şeyler eksik kalıyor gibi hissediliyor bu işlerde. Lütfen e, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun inşallah. Hoşça kalın.